Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. Gördüğünüz gibi bu renklerimi kullanacağım. Hemen numaralarını da vereyim. Yabalı 742 numara sarı rengim. Yazmamın kendi renginden olan Altın Başak 357 numara. Yabalı 305 numara ve Yabalı 208 numara. Tığımı da 21 numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet, yazmamın kendi renginden olan ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Herhangi bir tığ battıya bir sık iğne yaptım ve ipimi sabitlemiş oldum. 1, 2, bir defa tığıma ipimi aldım. 2 zincir çektikten sonra bir sonraki tığ battıya batarak 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, trabzanın tepesine kapadım. 1, 2 zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Tekrar 2 zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batıyorum. 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan girdim, trabzanın tepesine kapadım. 1, 2 zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Ara çimenimiz bu şekilde. Bir tane daha yapacağım hemen. 5 zincir, trabzanın tepesine kapatıyorum. 2 zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım. İsterseniz 3 zincir olarak da yapabilirsiniz. Burada tekrar 2 zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak 2, 2. Tekrar 2 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. Pıtırcık yapmadık buraya. 2 zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak 2, 2. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Modelimi çevirdim. Buradaki trabzanın tepesine kapatıyorum. Bir zincir çektim. Modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen oluşturduğum yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2 zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Bir defa tığıma ipimi aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İki defa tığıma ipimi aldım. 2, 2, 2. İki defa tığıma ipimi aldım tekrar. Önce bir, sonra 2, 2, 2.
1, 2, 3, 4, 5 zincir. En son yaptığım trabzan arasından girdim, kapadım. Tekrar 5 zincir. Trabzanı kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar trabzana kapadım. 3 tane pıtırcık oluşturdum. Burada kalan kısmına sık iğne dolduruyorum tekrar trabzanın. 1, 2, 3, 4, 5.'yi tekrar dibindeki yuvaya. Bakın yaprağımızı bu şekilde oluşturduk. 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan girdim, kapadım. Ve sık iğne dolduruyorum. 1, 2, 3. Bir tane de başlangıçta zincirimizi kapamıştık. Onunla birlikte 4 oldu. 5.'yi dibine. Çok fazla doldurmayın burada. O zaman bu şekilde yamulmalar oluyor. 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan girdim, kapadım. Kapadıktan sonra 3 tane sık iğne. Ve son olarak yuvaya bir sık iğne yaptım. Bakın bir alttaki trabzana sık iğne ile geçiş yaptım. 2 zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım. 2 zincir, tığıma bir defa ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak 2, 2. Üzerine 5 zincir çekiyorum. Aradan girdim, kapadım. Tekrar 2 zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım. Ara çimenini yapıyoruz tekrar. 2 zincir, ikili bir trabzan, üzerine 5 zincir, aradan girdim, kapadım. 2 zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım. Bu şekilde devam ediyor. Evet, şimdi hemen çiçek kısmına geçeceğim ben. Daha sonra modelimi çoğaltacağım.
Evet, bir tane zincirimi oluşturuyorum öncelikle. Bakın, birinci dalıma yaprağımın yanındaki hemen ipimi sabitledim. Birazcık kenara alalım başlangıç olduğu için. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 defa tığımı ipimi aldım. Tekrar yuvaya girerek 2, 2, 2. Zincirden birazcık daha bol yapabilirsiniz trabzanınızı. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığıma bir defa ipimi aldım. Bakın zincirle trabzan arasından girdim. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Tığıma bir defa ipimi alıyorum. 2, 2 çıkıyorum. Buraya 7 tane trabzan yapacağım. 4 oldu. 5, 6 ve 7. Tekrar dibindeki yuvaya bir sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. 2, 2, 2. 1, 2, 3 zincir. Tığıma bir defa ipimi aldım. Trabzanla zincirin arasından girdim. İkisini bir, ikisini bir çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Son olarak aynı yuvaya tekrar kapatıyorum dibindeki. 2 tane yaprağımız oluştu. 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya girerek 2, 2, 2. 1, 2, 3 zincir. Tığıma bir defa ipimi aldım. Aradan girdim. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Yine 7 tane ikili trabzan. 3, 4, 5, 6 ve 7. Tekrar dibindeki yuvayı kapadım. Bakın 3 tane yaprağımız oluştu. Burada bir zincir çektim. Bu renkle işim bitti. Hemen yanına sarı renkle devam ediyorum.
Evet, sarı rengimle bir tane hemen zincirimi oluşturdum. Bakın burada iki tane dalımız vardı. Bir tanesine çiçeğimizi yaptık. Diğerine de ipimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar dibine kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Tekrar aynı yuvaya kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Aynı yuvayı kapadım. 3 oldu. 4 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve dibine kapadım. Bakın 5 tane pıtırcığımız oluştu. Üzerine bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben hemen diğer çiçeğimi de kamera arkasında tamamladım. İplerimi temizledim. Şu anda elimden çıktığı gibi sizlere gösteriyorum. Gerçekten değişik ve güzel bir model oldu. Bu arada iki tane çiçeğimin arasında ben 4 tane bıraktım çimenimi. Ama sizler istediğiniz arayı verebilirsiniz. İsterseniz birazcık daha aralıklı yapabilirsiniz. Yapımı kolay, gerçekten yapmaya da değecek bir model olduğunu düşünüyorum. Çok güzel, çeyizlikte bir model olur. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.